Mısır ve Göbekli Tepe'den sonra insanlık en çok şu soruyu sordu. Acaba gelişim, medeniyet dediğimiz şey tersine mi oldu? Yani biz sanıyoruz ki işte telefonu icat ettik, sanıyoruz ki tekerleği icat ettik, sanıyoruz ki uçağı icat ettik. Acaba bu gerçekten böyle mi? Zira piramit üzerine yapılan efsanelerde şu anda bugünün matematiği ve fiziği açıkladığını iddia etse de çok akla yatmıyor. Nasıl yapıldı o? Sen de bu soruyu sormuşsundur o gittiğin yerlerde.
Tabii tabii, kesinlikle.
Karşılaştığın örnekler var mı?
Yani çok inanılmazdı. İşte duvara tosladıklarımdan birkaçı da bu. Hadi enerji kısmında kendi yaptığım işi gördüğüm için tabii çok etkilendim. Ama bunun dışında ki hani ben de izleyenlerin çoğu gibi herhangi bir bulguyu eğer bir altyapısı yoksa kabul edebilenlerden biri değilim. Yani bilimsel işte karşılığında bir ya da Kur'an'daki ayeti hep böyle bilim ve ilmi birleştiren bir yapıdayım. Ve zihnim çok sorgular. Ama öyle enteresan durumlarla karşılaştık ki bir kere evet Mısır'da insan yapımı piramitler de var zaten Göktürk Hoca da anlattı. Birçoğu da yıkılmış zaten ve çok küçükler. Yani onları yapmak çok zor bir şey değil. O işte bir takım teknolojik o zamanki işte çekmelerle, yerleştirmelerle yapılabilecek piramitler var, kabul. Ama sırf granitten yapılmış ve işte o üçlü piramit dediğimiz o Giza'daki piramitler zaten Mısır'ın kalbi. O kadar devasa büyüklükte ki Emel ve o kadar simetrik ki yani sıfır hata. Baktığında hani hepsi lazerle ve bir de o piramitlerin içine düşün böyle odalar yapılmış. Yani odalar o kadar yüksek yerlere yapılmış. Onun üstünde kral odası var mesela ve hep granit ve granit dediğimiz şey de çok ağır bir taş. Mısır'da çok fazla var. Bunun bu şekilde şekillendirilmesi, o büyüklüğe getirilmesi gerçekten bizim sandığımız ana akım hani tarihe göre o zamanki teknolojiyle gerçekten imkansız. Daha da o zaman enteresanı söyleyelim ve gösterelim. Çünkü bizim de ağzımız açık kaldı. O Abidos Tapınağı dediğimiz tapınakta daha dışında zaten böyle renkli, çok güzel, her şey çok ortada. Hieroglifler yapılmış şekiller. Kafamızı kaldırdığımızda ya binlerce yıl öncesinden bahsediyorum. Çok net detayına kadar çizilmiş helikopter, denizaltı, uçak. Binlerce yıl önce bu araçların daha tekerleği yok o dönemde, kapısı yok yani. Ama bunlar resmedilmiş ve sen böyle ağzın açık kalıyorsun. Bunları kim çizdi diyorsun. Hani değil tabii, onların hep bakılmış zaten, yaşları tespit edilmiş binlerce yıl öncesinin hiçbir bozukluk ya da hiçbir eklenme yok.
Sonradan ilave olamaz, değil mi?
O kadar muazzam diğerleriyle zaten bir uyum halinde ki o belki de bizim gözümüze çarpan ilk. Bence orada başka şeyler de var. Belki hatta ilerleyen dönemlerde keşfedeceğimiz, belki orada bir zaman makinesi de var mesela çizimlerde de şu an anlamıyoruz tanımadığımız için. Ama tanıdıklarımız çok netti.
Mesela bir uçak motoruna benzeyen Şimdi onu paylaşalım.
Şimdi onu söyleyeceğim. Evet.
O nedir? O dönemde tekerlek icat edilmiş mi ki böyle bir şey var?
Şimdi onu edilse bile tahtadan olması lazım, taştan olması lazım.
Mantıken.
Çünkü başka bir malzemeleri yok.
Evet.
Her şey işte kapkaçaklar sonuçta hani kilden, çamurdan, topraktan ya da işte granitten şeyler yapılmış. Şimdi onu son gün müzede gördük. Zaten müzenin ortasına konmuş, yerleştirilmiş, hepimiz başına toplandık. Böyle kaldık. Dedik ki acaba hani bu sanki şey gibi, hani bu dönemlerden kalma bir makinenin bir parçası gibi. Dikkatle dinledik çünkü önce bizim iki yerel rehberimiz var. Onlar bize İngilizce anlatıyor. Sonra da Türkçe çeviren rehberimiz. Sonra da Göktürk Hoca bir de kendisi anlattı. Diyorlar ki bu da binlerce yıl öncesinin yine kazılarından çıkarılan bir parça. Aynı maddeden, yani aynı bu yapıdan başka hiçbir şeye rastlamadık ve bu diğer hiçbir çanağa çömleğe hani bulunan şeylere benzemiyor.
Devamı olan bir materyal değil.
Değil. Ne öncesi var ne sonrası var ne bir benzeri var. Hani bunu aslında hani Mısır tarihçileri aslında tam olarak konumlandıramıyorlar. Hatta rehber de ilk defa orada o da kendi fikrini söyledi. Dedi ki bu yani kesinlikle bence de bir teknolojik aletin bir parçası. Ama tabii ki biz ne yaptık, bunu hemen incelesinler diye ekibimizde katılımcılarımızda mühendislerimiz vardı. Makine mühendisi, endüstri mühendisi, üç bayan arkadaşımız geçtiler, incelediler ve üçü de aynı şeyi söylediler. Bu kesinlikle teknolojik olarak ileri bir makinenin bir parçası, kapağı olabilir. Hatta aralarındaki o yerlerden bir sıvının, hani su, biz su dedik ama hani o dönemde nasıl bir sıvı varsa işte belki bir şeylerin yapımında onlar kullanılıyor. Bir sıvının geçtiğini ve oradan başka bir yere hani nakledildiğini ama altında da mutlaka bunu tamamlayan bir parça olduğunu, bunun çok net olduğunu bize söylediler.
Demir miydi?
Tam olarak ve tabii elleyemedik çünkü üstü camla kapalı ama tam olarak maddesi bize anlatılmadı.
Tunç muydu? Neydi?
Yani neyden yapılmış olduğu bilinmiyor. İşte o da yok yani, o da çok enteresan. Ve <laughs> ben şöyle dedim, çok güldüler. Göktürk Hoca'ya dönüp ya hocam dedim, hani bunlara bakıp da dedim dünya dışı işte teknoloji olarak ileri olan bir medeniyetin ya da hani burada yaşamadığını ya da buraya gelip insanlara aslında hayatı öğretmediklerini düşünenlere kapak olacak nitelikte bir kapak hocam bu dedim. Bir güldük üzerine. Çünkü gerçekten Emel onları görünce diyorsun ki yok yok yok. Hani bu o dönemdeki bir zaten insana yapabileceği bir şey değil. Öyle bir madde de yok. Burada kesinlikle bir başka uygarlık bir dönem var olmuş ve sanki işi bitince de her şeyini alıp gitmiş. Ama mesela ben unuttuğunu da düşünmüyorum.
Bunu unuttu mu yoksa iz mi bıraktı?
Evet, yani öyle bir varlık bir tek kapağı bence unutmazlar. Çünkü her şeye çok dikkat edilmiş. Bence bu ve belki ilerleyen dönemki kazılarda çıkabilecek birkaç parçayı bize biz zamanın, yani uyanış zamanına geçip onları araştırınca kanıt olarak ortaya çıkmak üzere bıraktıklarına inandım.
Soru.